Ya bunun Nevcan beni el etmedi bu unu, top oldu bu un.
Eyvah.
Ezilir ezilir, ez ez ez. Spatula yok mu şöyle?
Benim de kollarım herhalde durmuş da.
Ver bakayım bir. Ver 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 ver.
Biraz daha Hmm.
Şu kepçeyle ezsene.
Konuşmak istiyorum ama.
Oldu mu? Ha Serpil Hanım buyur.
Dur.
Konuşacaksınız, konuşacaksınız.
Sen yap güzelim bakayım.
Nazilli'den misafirlerim var. Bugün torunumun Yasin'i var. Yasin günümüz var.
Ha, onu alalım mı?
Misafirlerim var.
Şuraya koyalım onu.
Şu anda meşgulüz.
Aa, meşgulüz mü?
Ne yapalım abla?
Meşgul.
Serpil Hanım. İyi senin elin de değdi ona, değil mi?
Dar yerde yapmışsınız. Dar yerde yapmışsınız bunu.
Evet.
Evet. Ha?
Dar yerde yapmışsınız.
Şu tencerede olmaz mı abla?
Dar oldu ya. Tencere bulamadık da.
Dolu hep tencere.
Çok. Tencere çok da hep böyle şeyler var içlerinde. İvir zivirler var. Ahmet Mehmet var yani. Ne yaptın Serpil Hanım? Ne işleri yaptın ben görmeyeldi.
İyiyim, iyiyim.
Biraz daha ben su koyayım sana.
Hiçbir iş yapmadım. Koy.
Şöyle.
O suyu alacak ölçülü değil mi bu?
Bu ölçüsüz benim. Benim ölçülü hiçbir işim yoktu. Hayatımda ölçüsüz geldim, ölçüsüz gidiyorum.
Yok, ben ölçülü yaparım.
Serpil Hanım. Karşında ikimiz.
Ben ölçülü yaparım.
Şöyle. Çünkü hayatta hiç ölçüm olmadı.
Benim de,
Bu yaşa geldim.
benim de hep ölçüm var.
Ne yapsam hiç ölçüm yoktur. Onun için ölçüsüz geldim, ölçüsüz gidiyorum.
Maşallah.
Maşallah, maşallah.
Ne yaparsam yapmam. Kek yapsam, ne yaparsam yapmam. Hiçbir ölçüm yok.
Aslında öyle güzel.
Ay, ay.
Evet. Evet.
El alışkanlığım var ya artık o yüzden.
Evet. Çünkü biz çok böyle işçi çalıştırdık ya. Yemeklerde, her şeyde ne yapsam hiç.
Ama bir öl kararını bildin miydi?
Heh, evet.
O şey olur, tutar.
İnşallah ben bunu biraz tatlı yaptım ama şekerini biraz fazla koydum ben bunu.
Hı. Hı hı.
Şey olsun diye böyle damak zevki olsun diye. Bunları dedim ben. Dün ne yaptım biliyor musun evde? Her şeyi, ilmeğimi, her şeyimi aldım.
Hı.
Bizim kıza sürpriz yapan dedim. Hadi dedim. Ama ne oldu biliyor musun? Eve geldim, kafam karıştı. Dedim ki benim hiçbir şey yapacak halim yok dedim. Bir şey yapamayacağım dedim.
Bakın. Sen şunu karıştır, ben telefona bakayım. Aklım gelseydi ben helvasını ben karayım gelem derdim bak. Efendim gülüm. Ne yapayım be? Şurada bir mevlüdümüz vardı.
Çek.
Arkadaşımın oraya geldim şimdi.
Seni çekiyorum Melahat abla.
Söylediler.
Şu kızları çek.
Ha, oraya geldim ben.
Ne yapıyorlar? Ne tür çıkacaklar?
Bir bakayım ne yapıyorlar kızlar.
Evet.
Mevlüden çıkan giden dedim. Sen ne yapıyorsun?
Bunları çek.
Ne yapıyorsunuz?
Ben yemek yapıyorum canım.
Kolay gelsin.
Bezelye yemeği.
Ha, ha. Bir bak dün şey ettim, akşam da aklıma geldi.
Her yerimiz ama.
Kolay gelsin.
Dün bir temizlik ettim.
Her yerimiz de maşallah ne kadar dağınık oldu.
Öğleye kadar çarşıdaydım.
Değil mi?
Plakajını kestiydim.
Aynur bir daha pilav pişireceğiz şimdi. Değil mi?
Hı hı.
Oradan geldim, işi bitirdim.
Bir parça daha pişireceğiz. Hem akşama yemek olmuş olur.
Ondan bir temizlik ettim.
İyi olur yani.
Akşam yılda
Bu böyle sakız gibi olacak Aynur. Hep böyle güzelce.
Un helvası.
Evet, un helvası.
Kaşık helva da diyorlar bazı yerlerde.
Evet, evet. Ama unu kavurarak yapıldığı için
Orada bir çocuklar İbrahim yanına ayrılmış. Onun
Evet.
bu böyle yapa yapa sakız gibi olması lazım Aynur.
bana
Böyle macun gibi olması lazım.
geniş orada.
Evet. Bayağı olup gider bu.
Olup gideri de işte onu şey yapsaydık. Nevcan onu temiz abla eledim de koydum dedi. Unu elemediğimiz için biraz şeyler oldu.
Hı.
Onu da tel çırpıcıyla hallederiz herhalde, değil mi Aynur?
Evet.
Şöyle.
Şöyle tatlılarımız da hazır. Tulumba tatlısı.
Tavuğumuz da hazır.
Tavuğumuz da hazır. Evet. Pilavlarımız hazır.
Turşumuz da hazır.
Aa evet, turşumuz da var değil mi burada?
Dur göstereyim.
Ha, turşumuz mu?
Açsana bir turşuyu.
Ablam get.
Oo, turş.
Nazilli'den ablam getirdi.
Orayı söyleme.
Şu biberin güzelliğine bakar mısınız?
Adını söyleme.
Değişik farklı bir biber turşusu bu.
Evet.
Çiçek gibi açmış.
Çok güzel.
Ay bu sene hiç yok ondan Aynur'um ya. Bir tanecik ağacı olsa
Evet. Bakar mısınız biberin değişikliğine? Farklı bir biber türü.
hiç alakoymamışlar tohumundan.
Hiç böyle biber türü görmüş müydünüz acaba?
Turşu.
Çiçek gibi.
Arkadaşlar bu böyle. Bu benim mahsulüm. Böyle.
Oradan öpüyorum. Hadi
Bahçeden.
Bu bahçeden.
görüşürüz. Hadi iyi günler.
Yani bunu var ya böyle çok acı ama böyle yiyebilirsiniz arkadaşlar.
Hadi güle güle.
Çünkü kendi sirkemden yapıyorum bunu.
Geç ablam gel.
Böyle yiyebilirsiniz.
Gel canım.
O gelmiyor.
Çünkü çok
Evet.
Aşkım gel sen ona bakma, gel otur şuraya.
acı ama kendi sirkemden yaptığım için acısı kalmıyor hiç. Tatlı biber oluyor.
Evet.
O yiyince belli olur.
Hı hı.
Ha, bu değişik şey biber.
Değişik farklı bir biber türü bu. Çiçek gibi baksana.
Aa,
Yedim ya.
Çok farklı.
aa.
Evet.
Bundan var mı sen fidan?
Hiç görmüş müydünüz böyle
Ya görmedim.
Ay.
bir biber türü?
Ya ben şimdi onun tohumunu araştıracağım. Hacı nereye koydu bilmiyorum. Ben aldıydım onun tohumundan.
Sen geç kaldın. Şimdi alacaktın.
Yok olsun olsun hiçbir şey olmuyor. Benim bir seram var. Küçük.
Ya bilmem ne diyor.
Edem dedim ama küçük olduğundan.
Çok büyük bir şey.
Her yere.